Tamam mıyız? Tamam. Biraz böyle alabilir miyiz? Bir, birkaç adım biraz daha böyle böyle. Ama
YouTuber Ceyda Kasabalı, Fırat Albayrak,
sekizinci Pantene Altın Kelebek Ödül Töreni'nin kırmızı halısında İlayda ile beraberiz. İlayda, o gözlerinin rengi ne olacak senin? Ne kadar güzelsin.
Ay, teşekkür ederim. Utandırma beni.
Hayır, hiç utanma. Işıl ışıl gözüküyorsun gerçekten.
Teşekkür ederim.
Nasıl hazırlandın bu geceye?
Pantene Altın Kelebek Ödülleri.